Rubiks Race turnuvası yoğun katılım ile gerçekleşti. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde ilk ve ortaokullar arası Rubiks Race ilçe turnuvası düzenlendi. Puan usulüyle yapılan ve ilçe merkezindeki tüm ilk ve ortaokullardan elli yarışmacının katılımıyla gerçekleşen turnuvada dokuz hakem yaklaşık yedi yüz maç yönetti. Düzenlenen turnuvaya İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri Asım Bulut ve Süleyman Akay katılarak tüm öğrencilere başarılar dilediler. Yarışmaya katılan ve dereceye giren öğrencilere turnuva sonrasında belge takdim edildi.
Berra Karatürk, Özel Yıldız Okulu'nda okuyorum. Hı hı, ben beş turumu tamamladım. Yani güzel geçti. Ee, beklediğim gibi olmadı ama böyle daha hızlı bekliyordum ben. Ee, biraz daha orta seviyede çıktı. El becerilerimizi geliştirdiğini düşünüyorum ben. Bir de yani zeka.
Sümeyye Çağlı, Arslan Bey İlkokulu'ndan geliyorum. Arkadaşım Lüsya ile birlikte okulumuzu temsilen buraya geldik. Yani benim için yarışma güzeldi. Ee, üç sıfır yendim bir tanesini, diğerini de üç sıfır yendim. on bir puanım oldu. Herkese başarılar diliyorum.
Değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, bu zeka oyununda hazırlanmasında, hazırlanması görevi üstlenen arkadaşlarımıza, okul müdürüne ve bütün okullara, ilçemiz çapındaki bütün okullara teşekkür ediyoruz. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bütün öğrencilerimiz bizim nazarımızda birinci hem de birinci yani. Onun için tebrik ediyoruz bütün öğrencilerimizi. Biz de teşekkür